Sadece iyi bayramlar diyebilirim çünkü bayram değil bugün.
Tüm ülkemizin, vatandaşlarımızın hayırlı bir bayramlar geçirmesini temenni ediyoruz. Vatanımızı, milletimizi inşallah sonuna kadar. Sevdiklerim burada. Allah'ıma hamdolsun. Annemiz, babamız, sizler, ümmeti Muhammed. Allah razı olsun.
Tüm Türkiye'nin bayramı, Kurban Bayramı mübarek olsun.
Sevdiklerimin bayramını kutluyorum. Buradan herkesin bayramı kutlu olsun. Öğretmenim bunu izliyorsa onun da bayramı kutlu olsun.
Bayramını kutluyorum hepsinin. Tüm Kocaelilerin.
Herkese hayırlı, mutlu bayramlar diliyorum. Uzaktaki bütün sevdiklerime sevgiler <laughs> yolluyorum.
İyi bayramlar herkese.
Tüm İslam alemine hayırlı ve uğurlu olsun inşallah. Vatana, millete de hayırlı uğurlu olsun. Tüm dünya İslam alemine hayırlı uğurlu olsun.
Bütün Kocaeli'nin bayramını kutluyoruz. Ellerinizden öpüyoruz.